Herkese merhaba arkadaşlar. Terazi burcu Mayıs ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağım bir video olacak. Terazi burçlarını Mayıs ayında neler bekliyor? Dörder kart şeklinde, dörder haftayı temsil eden kartlar şeklinde gündemi, aşk hayatı ve eylemsel olarak neler olacak? Bakalım. Evet, şimdi terazi burçları ilk hafta bakalım nasıl bir enerjiyle başlıyorlar Mayıs ayına. Güneş enerjisiyle başlıyorlar arkadaşlar. Mutlu oldukları, güneş gibi parladıkları, böyle çekiciliklerinin üzerinde olduğu, belki hayatlarında bir yeni dönemin başladığı, güzel bir haber aldıkları, istedikleri bir dileğin gerçekleştiği, yeni bir sayfa açtıkları, bazıları belki taşındı, yeni bir hayat, yeni bir iş, böyle bir durum söz konusu olabilir bazı terazi burçları için birinci hafta. İlişkiyle ilgili toprak kralı geldi arkadaşlar. Burada bu kişi Başak, Oğlak ve Boğa burcu bir kişiyi temsil ediyor olabilir. Bu aynı zamanda yaşça büyük bir kişiyi temsil ediyor olabilir. Ama bu kişinin maddi manevi yerinde etkileri olduğunu, yani paralı işte ya da zengin ya da varlıklı bir insan olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Eylemsel olarak toprak şövalyesi geldi. Şöyle hissettirdi bana eylem kartları. Burada daha güçlü biri var, kral var ama buraya şövalye olarak geliyor. Yani sanki daha büyük bir şeye sahip, daha çok paraya sahip, daha çok duyguya sahip ama daha azını gösteriyor, daha azını harcıyor gibi bir durum söz konusu. Bu sizseniz şayet, siz de yine bu elde edeceğiniz şeyle ilgili büyük bir başlangıç var hayatınızda. Siz onun toprak kralı olarak, yani kral olacağını, kral burada mecaz arkadaşlar. Büyük bir şeye dönüşeceğini, büyük bir kısmet olacağını biliyorsunuz. Ya da bir işe başladınız, bu işin büyüyerek çoğalacağını biliyorsunuz. Ama şu anda çok daha küçük küçük adımlarla, çok daha minik minik adımlarla ilerliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakalım ikinci haftaya. İkinci haftaya biraz mutsuz diyelim, biraz pişmanlık duyguları, karamsarlık, geceleri kabus görmek gibi durumlar söz konusu terazi burçlarının ikinci hafta.
Buradaki durum her neyse sanki burada hani bir şey büyüktü ama küçük bir şey yapıldı ya. Ya işte bu karşınızdaki kişi mesela. Onun size böyle küçük adımlar atıyor olması sizi biraz böyle pişmanlığa itiyor olabilir. Ya da işte duygularınızdan emin olmamaya, onunla ilgili sorgulamalar yapmaya itiyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum yoksa, bu kendi hayatınızla ilgili ise siz kendinizi bu güneş neyse işte herhangi bir hayatınızdaki başlangıç onunla ilgili karamsar bir hale sokuyor. İşte ne yapacağınızı bilemez bir durumda olmaya çalışıyor, yani oluyor olabilirsiniz. Aşk hayatında su ikilisi geldi, samimileşen bir ilişki dedi bize kart. Burada bu kişi yani size çok önceden sizi çok üzmüş biri olabilir arkadaşlar. Tekrar bir araya geliyorsunuz, tekrar görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz. Ama ya siz ona karşı mahcupsunuz ve pişmanlık hissediyorsunuz ya da o size karşı çok mahcup ve pişmanlık hissediyor diyebilirim. Ama bir iletişim, bir araya gelme durumu söz konusu. Yeni bir kişi de olabilir bu. Ama sanki zaten tanıdığınızda ilişkinin böyle biraz daha ilerlediği bir durumdan bahsediyoruz gibi görünüyor. Eylemsel olarak toprak beşlisi geldi. Burada gerçekten bir gidiş var arkadaşlar. Gitmiş bir kişi var burada. Ya bu kişi tekrar güneşle hayatınıza gelmiş ama siz hala o ikinci hafta onun etkisinde olacaksınız. Veya bu kişinin zaten hayatınızdan gitmiş olması sizin için büyük bir güneş. Yani sizin hayatınızda büyük bir dönemi başlatmış, çok daha iyisine, çok daha güzeline doğru ilerliyor olabilirsiniz. Onun yanı sıra arkadaşlar buradaki eylem kartı parayla ilgili yine endişeler verir. Parayla ilgili bir üzüntü, sıkıntı durumu söz konusu olabilir. Başkalarından yardım almaya çalıştığınız veya yardım almaktan dolayı pişman olduğunuz bir durumda söz konusu olabilir burada. Üçüncü haftaya mutlu bir aile kartı geldi. Burada aileyle ilgili bir durum olabilir ki bazılarınız işte bu eskiden gelen bu ex partner artık evlenelim diyebilir. Boşandığınız biri olabilir bu. Bu kişi boşandığınız biri olabilir ve tekrardan bir araya gelmek, tekrardan barışmak isteyen bir kişiden de bahsediyor olabiliriz. Böyle bir durum yoksa da siz kendi içinizde, ailenizle birlikte mutlu bir haftaya, daha böyle güzel etkilerin olduğu bir haftaya başlayacak olabilirsiniz.
Aşkla ilgili uyanış geldi arkadaşlar. Olaylara ve kişilere farklı açıdan bak dedi kart bize. Burada kişi gerçekten pişman olabilir. Bir şans istiyor olabilir. Farklı açılardan değerlendirmenizi önerdi kart aşkla ilgili. Evet, aile olmak isteyebilir. Evet, işte tekrardan barışmak isteyebilir vesaire. Ama farklı bakış açılarıyla olayı değerlendirmenizde fayda var. Eylemsel olarak hava dörtlüsü geldi. Ya bu ailevi durum, bu ilişki neden sizi mutsuz ediyor anlamadım. Yani güzel bir şey var. Güzel bir başlangıç var. Ama sanki siz önceki yaşadığınız olumsuzlukları bu işe yansıtıyorsunuz ve kendi kendinizi depresyona sokuyorsunuz. Hava dörtlüsü geldi. Burada depresyon kartıdır bize. Yani dinlenme ihtiyacını anlatır. Depresif bir hali anlatır. Kendi kendinizi dolduruşa getiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi eskiden böyleydi, yine mi böyle olur falan gibi kendinizi dolduruyor olabilirsiniz ama farklı açılardan değerlendirmeniz gerektiğini söyledi kartlar bize. Bakalım 4. haftaya suası. Ya güzel bir etki var arkadaşlar. Lütfen şu karamsar ve huzursuz yapınızdan bir sıyrılın. Geçmişi geçmişte bırakın. Bu kişiyi affediyorsanız da geçmişi unutun. Affetmeyecekseniz de geçmişi unutun. Yeniye doğru yelken açın. Ama yani bu üznü, bu sıkıntıyı, bu pişmanlığı, bu karamsarlığı üzerinizde taşımayın. Çünkü güzel bir etki var. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması diyor. Yeni bir kişi hayatınıza girebilir. O eski aşk, işte bu geçmişten gelen kişi tekrar size aşkını ifade edebilir. Dördüncü hafta yine bunun etkileri sürecek. Ya bu kişi zaten ilk hafta bir kendini gösterecek. Dördüncü haftaya doğru, üçüncü hafta bu etkiler başlayacak. Dördüncü haftaya doğru daha da yoğunlaşacak gibi görünüyor. Aşkla ilgili bakalım. İmparatoriçe kartı. Evet, zaten dediğim gibi de yapacaksınız herhalde. Yani ya istiyorum ya istemiyorum deyip böyle kesin bir çizgi çekeceğinizi de söyleyebiliriz İmparatoriçe kartıyla. Bu kişi zaten sizi İmparatoriçesi olarak görüyor. Eylemsel olarak da denge kartı geldi. Evet, kendinizi dengeleyeceğiniz, ilişkinin dengeleneceği ve daha sağlıklı, daha mantıklı kararlar alacağınız bir hafta görünüyor. İlişki değilse de arkadaşlar bu maddi anlamda hayatınızda bolluk bereket 4. hafta etkilerini göstermeye başlayacak. Bir şey kazanacaksınız, güçlü olduğunuz, kendi işinizi yapıyor olabilirsiniz veya bir işe girecek olabilirsiniz. Güçlü bir haftaya giriyorsunuz, dengeli bir haftaya giriyorsunuz. Maddi manevi dengelenmiş olarak 4. haftayı kapatıyorsunuz diyebiliriz. Şimdi işaret kartlarından terazi burçları için Mayıs ayına bir işaret alalım. Terazi burçları Mayıs ayında neyi fark etmeli, neyin farkında olmalı, neyle ilgili ders almalılar?
Ve bir işaret kartı daha seçeceğim arkadaşlar. Yine buradaki cümle veya kelimeler bize işaret olabilir. Evet, önce neyin farkına varmalıymışsınız bakalım. Bakın, merkezde kalmak. Yani dedim ya, şurada kendi kendinizi böyle depresif hallere sokuyorsunuz. Pişmanlıklar, karamsarlıklar, üzüntü, kuruntu, endişe merkezinde kal dedi. Kendi kendini dolduruşa getirme. Geçmişe de takılma. Merkezinde ol, şu anda ol, şu anı yaşa. Eskiyi düşünme. Eskideki kişi, ya eskiyi düşünme derken illa o kişiyi kastetmiyorum arkadaşlar. Yaşanmışlıklar da olabilir. Eski negatif yaşanmışlıkları düşünmeyi bırakmalısın. Bakalım işaret kartı bize ne söyleyecek? Vazgeçme, ilerle dedi. İsteğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin dedi. Zaten güzel bir haftayla bitirdi. Ve size de burada ne kadar kendi kendinizi doldursanız da, ne kadar pişmanlık, işte suçluluk hissetseniz de ya da işte olmayacak diye umutsuzluğa kapılsanız da vazgeçmeden ilerlemeniz gerektiğini söyledi arkadaşlar. İşte ister aşk hayatınız, ister iş hayatınız, her neye niyet ettiyseniz ona yorabilirsiniz. Bakalım buradaki kelimelerden veya cümlelerden ne işaret alabiliriz? Kuyu kartı geldi. Arkadaşlar bu arada buradaki numaramız 20, buradaki numaramız 19 ve 48 numaraları var. Ortak menfaat oluşturmanın ön koşulu olan gerekli bir nitel temel kalıp olarak hayati bilgi deposu. Kendini gerçekleştirme, hareket, yeniden yapılandırma, tecrit edilme, yozlaşma, önemsizlik, derinlik, şimdi de bulunan kaynak. Bakın merkezde kal dedi ve size diyor ki şimdi de bulunan kaynak, şimdi de ol, şimdi de kal. Ve yeniden yapılanma, hareketlenme ve güneş. Zaten yeni bir duruma, yeni bir action'a giriyorsunuz arkadaşlar Mayıs ayında. Ama merkezde kalmanız, vazgeçmemeniz ve hareketlenmeniz önemli. Evet, terazi burçları için de Mayıs ayı açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.